Merhaba arkadaşlar, yine birlikteyiz. Evde derslerimize devam ediyoruz. Ön ısınmamızı yaptık. Daha sonra ne yapabiliriz diye size örnek teşkil edecek çalışmamız olacak. Hemen yine koltukları kullanıyoruz. Buradasınız. Hafiften geriye doğru, ayaklar geride, vücut öne doğru yatış pozisyonunda ve sağ sol diz çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çapraz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Koltuğumuzu düzeltiyoruz ve aynısını geriye doğru yapacağız. Buradasınız. Ayaklar öne doğru uzandı, uzanış pozisyondasınız. Çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynısını çapraz yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Tekrar öne doğru sağ sol diz çekeceğiz. Şu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Ayak değiştiriyorum. Sol ayak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Buradasınız. Yine koltuğu kullanıyoruz arkadaşlar. Koltuğumuz hareketsiz olsun. Dengemizi oluşturacak çünkü bize. Buradasınız. Hafiften öne diz çekerekten ayağı geriye savuracağız. Şu. 1, 2, 3, 4, 5. Ayak değiştiriyorum. Dizimi çekiyorum. Öne doğru savuruyorum. 2, 3, 4, 5. Evet, buradasınız. Aynısını geriye doğru. Hafiften ayaklar önde olacak. Buradasınız. Bakın. Çöküş yapacağım. 1. Savuruyorum. 2. Savur. 3. Savur. 4. Savur. 5. 6. 7 ve 8. Buradasınız. Nefes alın biraz.
Biraz kendinize gelin. Vücudu hareketsiz bırakmayın. Aktif dinlenmeye devam edeceğiz. Buradasınız. Ayaklar hafiften büküm vaziyetinde. Buradasınız. Kollar önde. 1, 2, 3, 4. Sağ sol diz vuruyoruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bırakıyorum. Bir an nefes alın. Bir an pozisyonunuzu yerinde dengede duracak şekilde. Evet, ayaklar geride, çapraz pozisyonda aldınız. Ve şuradasınız. Öne doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Tekrar farkındaysanız sağ sol koltukları kullanıyoruz. Yine aynı pozisyonda bu seri dirseklerimizi koyuyoruz. Buradan bu şekil uzanış vaziyetindesiniz. Geriye doğru yatışta sağ ayağımızı sağ sol diz çekerekten devam edeceğiz. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, bırakıyorum. Şimdi aynı pozisyonda çöküş yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, bırakıyorum. Ayaklarım önde. Öne doğru esniyorum, bekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, buradasınız. Ayaklarımız koltuk pozisyonu üst tarafına aldık. Hafiften açıyoruz. Eller geride. Öne doğru uzanış yapacağız. Şu. 1. Tekrar elleri geriye alıyoruz. 2. Evet. 3. Biraz hızlı yapalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Öne doğru parmak ucunda tutuyorum. Bekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bırakıyorum. Ellerim geride arkadaşlar. Kalkış pozisyonuna geçtim. Evet, buradasınız. Hafiften sağ sol çapraz yapacağız. Şu. Savuruyorum. 1, 2, 3. Yan bölgelerimiz çalışıyor. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bırakıyorum. Buradasınız. Tekrar çöküş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bırakıyorum. Buradasınız. Sağ sol ayak, sol ayak çek. Öne doğru diz çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Buradasınız. Hafiften sol ayağım koltukta, sağ ayağım alt kısımda. Buradasınız. Üst taraftan dengeyi oluşturacağım. Kalkış pozisyonundayım ve yana doğru bekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bırakıyorum. Tekrar aynısını. Bu da normalde yan bölgelerimiz için yerde yaptığımız hareketi aynısını koltukta dengede yap. Biraz zorlu ama tutalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bırakıyorum. Evet. Geriye doğru yatış pozisyonunda geçeceksiniz. Buradan ayaklarınızı yanlardan ayak koltuğun ayak kısmına tutuş size destek olsun. Buradan hafiften çok hafif kendinizi kaldırmaya çalışacağız. Şu 1.
Aa, gitti. Düştü telefon.